Merhaba sevgili çocuklar ve sevgili veliler. Bugün sizlerle bir paylaşım yollamışsınız bizlere. O sorunun cevabını anlatmaya çalışacağım. İnşallah faydası olur. Evet, sorumuz şöyle. 84 cevizi 4 arkadaş kendi aralarında paylaşacaktır. Her birimiz en az alandan ikişer fazla ceviz alacak. En az alan ve en çok alan kaç tane ceviz alır diye bir soru var. Hemen bunu çözelim. Cevizimiz kaç tane? 84 tane. Kaç kişiye paylaşacağız? 4 kişiye paylaşacağız. Şimdi paylaşmak dediğimiz zaman biz önce hangi işlemi yapacağız? Bölme işlemi yapacağımızı biliyoruz. Ama bakın burada bir püf noktası vermiş, bize çeldirici vermiş. Her biri bir önceki alandan ikişer tane fazla ceviz alacak. Yapalım. 4 kişimiz var. Bu bunun ceviz kutusu olsun. Bu ikinci ceviz kutusu olsun. Üçüncü ceviz kutusu ve dördüncü ceviz kutusu. Ve bunların hepsinin toplamı 84 ceviz olacak. Ama burada bir fark var. Her bir alan diğerinden 2 tane fazla olacak. Bu kutudan bu 2 tane fazla alacak. Bu da bundan 2 tane fazla alacağı için 4 fazla, yani bundan 4 fazla alacak. Bu da bundan 2 tane fazla alacağı için bu da en baştakinden 6 tane fazla alacak. Şimdi ne yapacağız bakalım. Şu fazlalıkları bir toplayalım. Bunları topladığımız zaman yani ne oldu bakın. 4 ceviz kutusu, 6, 4 daha 10, 2 de burada var. Bir de 12 tane cevizimiz var. Hepsini topladığımızda 84 ceviz olacak. Şimdi bu fazlalığı bir çıkarırsak geriye kalanları da 4'e bölersek cevizleri bulabiliriz. Yapalım. 84'ten 12'yi çıkaralım. 4'ten 2 eksilirse 2 kalır. 8'den 1 eksilirse 7 kalır. Şimdi bu 72 cevizi de 4 kutuya eşit olarak paylaştıralım. Yani 4'e bölelim. Bildiğimiz gibi buradaki bölenden en uzakta olandan başlıyoruz. Yani onluklardan başlıyoruz. Önce 7'yi 4'e bölüyoruz. 7'nin içinde kaç tane 4 var bakalım. 7 parmak gösterdim. Dörderli grupladım. Bakın sadece bir grup oluştu. Ve 3 tane arttı. 4 kere 1, 4, 3 tane onluğum arttı. 2'yi indirdim aşağıya, 32. Şimdi 32 cevizi dörder dörder sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Yani 8 parmak saydım. 4 kere 8, 32. Çıkarttım, kalanım yok. Bu bulduğum bakın bu kutuların içleri çocuklar.
O halde nasıl oldu bir kutulara bakalım. En az alan 18. Her bir kutuya 18'i yazdım. O zaman birinci kutu 2 fazla aldığı için bu 20 oldu. Diğeri 18'den 4 artırdık ya da 20'den 2 artırdık 22. 18'den artı artırdık ya da bir öncekinden 2 artırdık 24. Bakalım yaptığımız işlem doğru muymuş? Hepsinin toplamı 84 olursa yaptığımız işlem doğru demektir. En çok alan 24'müş. Sonraki 22, sonraki 20, en az alan da 18 dedik. Bakalım doğru çıkacak mı? 2 ile 8'in toplamının 10 olduğunu biliyorum. 4 de ekledim, 14. Elde var 1. 2, 4, 6, bir elde var 7, bir de burada var 8. Evet, bakın başlangıçtaki 84 cevize ulaştık. Demek ki birinci alan, yani en az alan 18, en çok alan 24 ceviz almış. Sorumuz bu şekilde. Bir sonraki videoda benzer sorularla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.